Evet. Draftinho, Brightinho devam ediyor diyoruz. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır. Keyifler yerindedir. Draftlardan devam. İnternete bağlı olduğumu doğrula artık sen de. Hadi heh girdik tamam. Sırada ne var challenge olarak? En son yüksek rating yaptık. Sırada ne yapacaktım lan ben? Dur bakayım, not almıştım. Heh, sırada en zeki futbolcularla draft kuracağız arkadaşlar. En zeki. Zekaya nasıl bakacağız? Zaten geçen sene F C yirmi dörtte izleyenler vardır, biliyorlardır. Yeni izleyenler varsa da şimdi görecekler. Aynen öyle. Aynen öyle. Ha, YouTube yorumları geldi sol alttan. Kick tayfadan yorumlarda artık selamları almayı unutmayın diyoruz ve taktiğimizi seçiyoruz. Hocam burası dört dört bir bir. Şu sıralar en çok kullandığım taktik, iki hesabımda da dört dört bir bir oynuyorum. Seviyorum bu taktiği. Gel bakalım. Santrfor. Ayda. En zeki topçu tabii ki de Ronaldinho'dur be abi burada. Kim olacak başka? Zeka dedi mi de yani Ronaldinho'dur abi. Hocam topçu nasıl zeki olur? Oyun zekası nasıl yüksek olur? Oyun görüşü fazla olur. Görüş. Mevzu görüştür abi. Pasın ilk sırasında görüş var görüyorsunuz. Kimin en yüksekse en zeki topçu odur abi. Net. Rord'un seksen yediymiş. Vinicius'un seksen beşmiş. Leao'nun seksen dörtmüş. Hansen'in seksen dokuzmuş. Ronaldinho'nun doksan üçmüş. Ronaldinho babayı aldık kaçtık. Geçen son draftımızda da şov yaptı yani. Tekrar gelmesi sevindirdi. Gameplay'de sarar. S T'yi seçiyoruz. Santrfor. Şimdi T O T S kartları boostlu oluyor. Orayı bir not alalım. Ha, bir adet de jokerim var, unutmayalım. Bir jokerimiz her zaman olduğu gibi bu sefer de var. Buranın en zekisi kimdir ya? Valla bilemedim ya. Tahmin edemedim abi. Oo, Girelli doksan beş diyor. Openda yetmiş bir, bu ne be abi? Isak seksen dört. Sam Kerr seksen bir ve Adams seksen üç. Girelli, Girelli topçu herhalde. Bu oyun görüşü ne abi? Geçelim ofansif orta sahaya. Oyun görüşü en yüksek olması gereken mevkilerden birisi ofansif orta saha. Hepsini gold kart attı abi. Oğlum bu Ayekrem sol bek değil miydi lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Moldeli. Sanki sol... Yok ya, o başka biriydi. Hocam tahmin edemedim burada. Ansu Fati yetmiş üç. Ayekrem yetmiş yedi. Gazdak yetmiş beş. Kowalski yetmiş üç. Çaybi yetmiş sekiz. Çaybi kazandı. Bir, bir reytingle sadece. Orta sahalarımızı seçelim, sonra sağ orta sahaya geçeriz. Hocam Enzo Fernandez direkt doksan altılık kart yani. Herhalde sensindir ya. Herhalde budur abi. Boeris ol, olacağını sanmıyorum. Tipte yok yani o. Zeki topçu imajını göremedim ablada. Yalan yok. Patri'nin doksan üçlük kartı olsa mesela zeki topçu olabilir derdim tipten. Ama abla sende yok gibi. Fernandez diyeceğim buraya. Medina yetmiş üç. Sierra seksen beş. Patri seksen dört.
Ablam kusura bakma ya. Ön yargıları kırmamız lazım. Farkındayım. doksan yedi. Boerisa. Enzo da doksan yedi ama. Oo, eşitlik var burada. Eşitlik varsa tabii ki de Enzo'yu tercih edeceğim. Gel bakalım baba. Yanına kim geliyor bakalım orta sahada? Hoppa. Hocam Vieira'nın oyun görüşü çok iyiydi oynadığı dönemde. Joao Neves'in iyi. Bentancur'un da iyi. Valla Fabian Ruiz'in de çok iyi. Lavel'i bilmiyoruz bir tek. Kim çıkacak acaba bakalım. Vieira seksen dokuz daha yüksek olmalıydı bence. Lavel seksen sekiz. Bentancur doksan. Joao Neves doksan. Fabian Ruiz seksen dokuz. Neves mi Bentancur mu? Neves gibi ya. Chat'ten de Neves istekleri var baksana, gel bakalım. Sağ orta saha. Sağ orta sahamız. Hocam Di Maria derim ben buraya ya. Akliuche seni bilmiyoruz nasıl bir kartsın da. Di Maria'nın oyun görüşü iyidir. Bazen bencil olsa da çoğunlukla böyle sağını solunu iyi görür yani. Oyun zekası iyidir Di Maria'nın. Bencillik yapmak istediği zaman yapar yani. Öyle bir topçu. Bakalım Diani seksen yedi, Orsolini seksen beş, Di Maria doksan altı. Rahat kazanır. Diaby seksen üç ve ne? Akliuche doksan sekiz çıktı dayı. Tamam. Takımın en zekisi oldu dayım bir anda. Akliuche. Stoperlere geçtik. Stoperlerde neye bakalım biliyor musunuz ama? Geçtiğimiz F C yirmi dörtte yaptığım zaman bu draftı stoperlerde, defanslarda dediler ki abi defansif farkındalığa bak. Oyun görüşü pas reytinginin altında olduğu için düşük kalabilir. Defansif farkındalığa bakmak daha mantıklı olabilir stoper seçerken. Öyle yapalım. O da defansta üçüncü sırada görüyorsunuz. Farkındalık seksen sekiz Saliba'nın. Zeki ise farkındalığı yüksektir. Hanım Bright doksan, Alaba seksen dokuz, Hierro doksan beş ve Stam seksen dokuz. Hierro rahat kazandı burayı. Gel bakalım baba. Tek diğer stoper. Hocam yani Tots kartı boost'undan, upgrade'inden dolayı Esteve kazanır gibi burayı. Herhalde. Endika seksen yedi. Alberto doksan üç. Esteve doksan sekiz çıkıyor abi. Strujic seksen yedi ve Georges seksen dokuz. Esteve'yi aldım kaçtım. Stoperler iyi oldu ha. Sol bek. Sadece stoperlerde bu arada defansif farkındalığa bakacağım. Beklerde de artık görüşe bakıyoruz. Bilginiz olsun. Buranın kazananı herhalde Carlos'tur ya. Carlos'un görüşü yetmiş sekizmiş. Balde seksen üç. Oyun görüşü daha yüksek. Bompastor seksen dört. Baltimore doksan mı? Onabadiye de yetmiş dört. Allah Allah. Carlos'un düşük çıktı abi. İlginç. Sağ bek.
Hangisi en zeki duruyor burada? Surata baktı mı? Yani şu ikiliden birisi çıkar gibi ya. Hoş veya Tete. Bakalım. Levaseur elli üç. Hoş elli beş. Tete elli sekiz. Tomiyasu, Tomiyasu altmış üç ve Clinton Mata altmış bir. Tomiyasu kazandı. Japondur, zeki adamdır. Aynen öyle. Kalecide neye bakıyorduk? Pozisyon almadır abi. Zeki pozisyon alır. Hemen bakalım. Atlayış, top kontrolü, vuruş, refleks, pozisyon alma. Aynen pozisyon almaya bakacağız abi. seksen yedi Ryan. doksan üç Guzan. Donnarumma seksen sekiz. seksen yedi Gulacsi ve yetmiş beş De Arruabarrena. Kim kazandı? doksan üçte Guzan kazandı. Senin bilgisizlik şaka mı derken ne anlatıyorsun? O neydi şimdi? Oo, oo, Kompany geldi dayı. Umarım Kompany çıkar ya. Bir dakika yazıyor zaten. doksan iki, seksen beş, doksan iki, doksan üç, seksen altı. Güzel, Kompany kazandı. Tertemiz. Şu Kompany'yi bir kalede deneyelim bakalım nasıl bir şey. Geçtik, ne seçiyoruz? Hayda. Şimdi sağ bek de var, stoper de var bu pikte. Ne yapacağız? Ne yapacağız diye. O zaman yani böyle bir pik varken direkt defansif olduğu için defansif farkın, farkındalığa bakayım direkt. E, herhalde en mantıklısı öyle olur. Bakalım Renard'ın doksan beşmiş. Pedro Porro doksan üç. Upamecano doksan iki. Kimmich doksan üç ve Alexander Arnold seksen. doksan beş ile Renard kazandı burayı. Yani Joker kullanmıyorum tabii ki. Renard'ı aldım kaçtım. Şuraya girer Renard. Devam. E ha yine şey defans geldi hepsi. Hepsi defans geldiyse farkındalığa bakıyoruz. Rolfö seksen yedi. Kimmich doksan. Demers seksen sekiz. Holmes doksan iki ve Jordi Alba doksan. Holmes kazandı. Yine bir stoper kazandı burayı. Nereye atalım bunu? Atmayalım, dursun. Eyvallah. Eyvallah hoca. Şimdi abi Fred'in oyun görüşü bayağı iyi. Gravenberch'in de iyi. Bu ikiliden biri çıkar diye tahmin ediyorum. Bakalım Reiten'e. Reiten görüş doksan beş. Fred doksan yedi. Fishlock doksan iki. Gravenberch doksan yedi ve Marta doksan dört. Abi tahminimizde bayağı tutarlı çıktık. İkili arasından kimi seçeriz burada? Fred mi Graven mi ya? Ya burada Fred'i alır kaçarım abi. Türkiye'de oynuyor sonuçta. Oradan bir oradan bir adam kayırdım Fred'i. Oradan bir kayırma işi yaptık.
Devam dedik. Valla oyun görüşü en yüksek kimdir? Zeki. Şu abla bayağı zeki duruyor. Yalan yok. Tipsel anlamda zeki duruyor yani. Bu abla da bayağı zeki duruyor. Nico çok zeki topçu değil. Montiel'i bilmiyorum. Wilson'ı bilmiyorum. Bakalım. Nico doksan. Montiel doksan iki. Buta abla doksan altı. Manum doksan yedi. bir puanla geçti ve Wilson seksen üç. Manum kazandı burayı da. Camda oynuyor musun? Oo, camda da oynuyor. Süper. Ya bakalım. Hop artı dört kim ya? Devam. Hocam yorum yapmıyorum. Linç yemek istemiyorum. Bence burayı Rivaldo kazanır arkadaşlar. Bakalım Diogo Jota yetmiş sekiz, Litmanen seksen yedi, Rivaldo seksen dokuz, Le Sommer seksen üç ve Cristiano Ronaldo seksen bir. Burayı evet Rivaldo rahat kazanıyor. Rivaldo baba gel bakalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Kenarda otursun. Ronaldo'nun bu arada doksan yedisi falan gelseydi onu direkt Joker'i basar alırdım ya. Joker kullanamadık hala bu arada. Buranın direkt en zekisi Flo- Florian Wirtz'tir abi. Üstüne şu anda tanımam buradaki piklerden ihtimal yok yani kaybetmesinin, öyle söyleyeyim. Şey yetmiş dört, Wirtz doksan dört, yetmiş yedi Man, seksen iki Ontiveros ve seksen dört Misa. Florianlardan Wirtz kazandı. Son beş pikteyiz. Rezervlere geçtik. Evet, Joker'lik topçu gelmedi öyle. Baksana piklere. Kim kazanır ki burayı? İnan bilmiyorum. Poş düşüktü. elli beş. Bunlar bir dakika. Hepsi defans mı? Hayda. Bunlar defans. Bunlar hücumsal. yetmiş dokuz seksen beş burası. Defansif farkındalığınıza bakalım. yetmiş dokuz, yetmiş beş, yetmiş dokuz, seksen beş kimdi? Ramirez kazandı burayı. Aldım kaçtım. Devam dedim. Hadi bir jokerlik bir kart artık be. Hocam McAllister kazanır burayı. Net. Unai Simon seksen beş. McAllister seksen altı. Theo. Defansif farkındalığa bakalım. yetmiş sekiz. Bompastor seksen üç. Lassen doksan üç çıktı. Inform kart gerçi boostlu. Devaminho dedik. Devaminho. Hocam burası da bilemedim ya. Oo bir dakika, Gross'un pası doksan dokuz abi. Bu adam direkt doksan dokuz gelecek. Bu adam hileli abi. Baksana. Robin, Robinson seksen, Gross doksan dokuz abi. seksen altı, doksan, seksen yedi. Adam hileli abi. Ne yapacaksın? Bizim sağ bek neymiş böyle yalnız? Sağ bek. Ne yapacağız o sağ beki? Joao Neves sol bek oynuyormuş. Oraya bir hareket yapacağız.
En zeki topçu. Buranın en zekisi kimdir biliyor musun? Alderweireld'tir bence. Bakalım. Dumfries yetmiş altı farkındalık. Alderweireld seksen dört farkındalık. Mitrov doksan görüş. Sanabria yetmiş dokuz. Maximin seksen bir. Mitrov kazanıyor burayı da. Son pikten de bakalım. Yani Joker harbi kullanamadık, olsun. Derken Tata Tata Talisca, Santrfor'da kim var? Bir tane abla var Girelli diye. Valla yani Talisca zeki topçudur abi. Oyun görüşü yüksektir Talisca'nın. Severiz. Herhalde kazanır ya. Tots kartı bir de hani boostludur yani. Bakalım. Svava. Defansif farkındalığına bakacağım. Hangisi yüksekse ona bakıyorum. seksen. Kim Min-jae seksen altı. Talisca doksan iki görüş. Mingueza seksen iki farkındalık ve Kvaratskhelia seksen sekiz. Talisca kazanıyor burada. Joker kullanmama gerek kalmadı. Bu ne abi? İki tane Fenerli koyduk drafta. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım. Sağ bek oynayan kim vardı bizde ya? Aa, yoktu ki dayı. Aa, bir an Baltimore oynuyor sandım ben. Oynamıyormuş. Sağ bek Tomiyasu kaldı mecbur. Joker'i de evet hocada kullanıyoruz. Hoca. Evet. Abdullah Avcı gelsin bakayım. Sağ orta sağlıyor mu Talisca? Kim vardı sağda? Akliuçe var. Takımın en zekilerinden lan aslında. Çıkartsam mı? Öyle mi yap diyorsunuz? Girelli oynasın diyorsunuz ha? Hangisi olsun? Bence böyle iyi oldu ya. Plaseli falan bu abla. Bakalım nasılmış. Sapas önde, öncü, iç forvet. İç forvet. Oo, biz Ronaldinho'yu unuttuk. Ronaldinho'muz vardı iyi. Tutucu. Tutucu. Libero kaleci. Atamalar. Hedef oyuncu. Kim olsun? Talisca'nın bacakları uzun. Akrobat da vardır onda. Tamam. Konuklu. Gelin bakalım. Bright'lar United. Oo. Dayı bir tane stoperi ve bir tane sol beki düşük. Acaba doksan beş olmuş mudur diyeceğim de. Bence doksan dörtte kalır bura. En azından birisi daha yüksek olsaydı olurdu da böyle olmaz gibi. İyi deneme, iyi deneme. Baskı, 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 baskı. Çıkartma.
Oo, hata geldi. Girelli bu hataları affetmez. Talisca. Bunda plase yoktu değil mi? Plasesi yok ama kayar. Bir de röveşata kaysın bakayım. Lönk. Akrobatı var, güzel. Bunları vuracağız. Harry Kane, Roberto Baggio, Tomiyasu. yetmiş sekizlik Tomiyasu rahat aldı topu. Enzo'dan müthiş top. Anderson Talisca'ya. Talisca. Kaç beceri hareketi bu? Aa, dörtmüş lan. Trickster'ı da yok üstüne. Talisca olmadı. Gümüş, gümüş bile yok Trickster. Yedik golü bu arada. Aynen öyle. Bellingham sevinci geldi bir anda. İyisiniz dayı, tamam dur. Tamam. Uf. Akrobat, akrobat. Hayır. Ulan Kompany oynattım bir de seni ya. sıfır bir. Yolda. Talisca'da low driven var. Onu kullanabiliriz ceza sahası içinde. Mesela yani. Ulan iki Fenerli topçuyla girince harbiden ilk sıfır birimiz mi gelecek yoksa ya? Seviye bu seviye mi ya? Zeng. Oy. Roket attı ablam. Oğlum ne koşuyor bu? Bravo kale. At bakayım. Hoppa. Bol attık. Aa, neler neler. Ronaldinho. Gir elli. Tamam oyun. Saygılar sevgiler. Ee, Baltimore ablam niye saldın orayı? Dayım orta sahaya falan koşuyor baksana. Bunlara gol atarsam grid'e atacağım bu arada. Grid'i geliyor yani, kimse kusura bakmasın.
Defanstan çıkamadık. Hadi basın. sıfır bir geliyor. İki tane Fenerli aldım kadroya diye mi? Fulle baba şurayı. Çok yavaş oynuyorlar. Fulle baba şurayı. Bu şaka gibi her yeri kapatıyorlar lan. Fena bir ikili yani. Harbiden bu kadar iyi anlaşan bir ikiliye karşı bayağıdır oynamıyordum. Penaltı. Nereye vuralım chat? Sağ alt geldi ilk. Sol alt yanlış yazılı dayı. Sağ alta vurduk. Golü bulduk. Grid'i yapamadım ama otomatik animasyona girdi. Sinir oldum şu anda. Grid'i yapmak istiyordum bu elemanlara. Hala geri mi dönüyor oğlum? seksen sekiz oldu. Geridesin. Manyak herife bak ya. Bizimkiler dümenden ayak uzatıyor ha. Abi şakasın sen. Geçen toplara bak. Uzadı maç. Uzadı maç. Renard ne yapıyorsun? Ayak uzatacaksın lan. Devam baba neyse. Gol atarsak grid'i atarız. Hiçbir hamlem adamlara gidemiyor. En kötü his o zaten. Bak bak görüyor musun? Topu aldım ama geri alıyorlar. Bambaşka bir mevzu var şu anda. Sinir oldum ya. Aa, bu tarz dediğim üçüncü gol olabilir. Topu alıp geri verip. Hadi. Abi top alamıyorum. Allah'ım. Aa, ne oluyor oğlum? O da gitti geri ya.
Kırmızı. Uf, ne uzadın be Vicario. Maça bak abi, draft'ın ilk maçı ya. Fırlayamıyorum ki. Penaltılara kaldı. sıfır bir geliyor mu yoksa? sıfır bir geliyor mu yoksa? İki tane Fenerbahçeli takımdayken yoksa sıfır bir mi geliyor? Full fokusum full. Direkten giriyor. Bak abla. Abla. Ayaksız mısın? Aşağı atladım. İlk sol üst düşündüm biliyor musun ya? İlk düşündüğünü yapsana dostum benim o zaman. Yes, yukarı atladı.
Yap makaranı. Özgürsün. Şu dakikadan itibaren özgürsün. Yap makaranı. sıfır bir. Yap makaranı. <laughs> Adana'ya selam olsun. sıfır bir tayfaya Adana'ya selam olsun. Fenerbahçe sen nasıl bir takımsın Fenerbahçe? Şu kanalda sıfır biri gösterdin draftta. Fenerbahçe sen nasıl bir takımsın? Gerçekten inanılmaz. Kim kaçırdı? Fred mi kaçırdı penaltıyı? Yok lan, Fred'le attık sanki. Fred kaçırdıysa şok olurum. Fred kaçırdı. Şaka yapıyorsun sen. Fred kaçırdı. Şok oldum ya. Allah, Fenerbahçe işte böyle bir takım abi. İnanılmaz. Hayırlı olsun. Bugünleri de görmüş olduk. Elbet bir gündü. O gün bugünmüş. Hayırlı olsun valla. Bunun şerefine bir tane draft fişi verirsin ama ya. Oo. İstifa. Bir şey diyemem. Bu istifa çağrılarına hiçbir şey diyemem. Cevabım yok, haklısınız. sıfır bir ödüllerinden şimdi kâr etme işi dur. Vay be. Kelimeler kifayetsiz vallahi billahi. Jiz. YouTube tayfa, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. sıfır bir şerefine. Bir ilk yaşandı sıfır bir şerefine. Beğen, abone ol bakalım.